Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, başladığımız serinin devamını yani sonraki bölümlerini de çekiyoruz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan Rescue Game diyoruz. Evet. Başladık arkadaşlar.
Ghost, the plates are a match.
Copy. Any sign of Rojas' right-hand man?
Negative. They've stopped twice already, no sign of him. Wait, they stopped again. Stand by.
Arkadaşlar en son burada kalmıştık.
Got a positive I D. Whoever these guys are, they're not happy to see him. Ghost, we have a situation here.
En son burada kalmıştık arkadaşlar sanırım. Evet.
He's getting away, Roach, let's go, let's go! Ghost, our driver's dead. We're on foot.
Koş.
Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can.
Roger, I'm on my way.
Şimdi
He went into the alley.
aradığımız adamın sağ kolu olan başka birisini bulmaya gidiyoruz.
Non-lethal takedowns only. We need him alive.
Bu arada tabanca yok, pompalı var.
Roach, take the shot. Go for his leg.
Abi neden bu bölümde tabanca kullanmıyorsun demeyin sonra.
He's down.
Evet.
Roach, this is gonna take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas. That's where this guy is headed.
Ya tamam ya, biz burayı temizleyeceğiz.
Remember, there are civilians in the favela. Watch your fire out there.
Tamam ya, sıkıntı yok. Abi ben direkt bodozlama dalıyorum.
Meat, get these civvies out of here. Roger that.
Allahu Ekber. Uyarı atışını yap abicim. Evet. Şimdi çıktınız. Gelin bakalım.
Bravo six, be advised. We've engaged enemy militia at the lower village. Roach, I'm with you. Watch the rooftop. Go!
Aha, tamamdır. Oh.
Böyle sakin sakin alırım ben bunları. Selamun aleyküm. Sen kaç, sen sivilsin. Evet. Ne yapıyoruz abicim? Ama böyle bir karşılamada olmadı yani.
Royce, give me a sit rep. Over.
Hani bak o kadar misafirliğe geliyoruz ama.
Lots of militia, but no sign of Rojas over here. Over. Royce, give me a sit rep. Over. Lots of militia, but no sign of Rojas over here. Over. Copy that. Keep searching. Let me know if you see him.
Gel.
Out.
Ha, sen bizdenmişsin.
Roach, move up. Let's go. Meet is down. I repeat, meet is down.
Yakından pompalıyla sıkınca daha etkili oluyor. Hem taramalının mermisini harcamamış oluyoruz. Ee, şunları alabilir miyim? Abi dur ya, şu flash'tı değil mi şudur? Dur. Ama onlar nasıl etki etmiyor ya? Buradan beni etkiledi abicim o flash. Onları nasıl etkilemiyor? Burada adam olabilir. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Gel abicim. Evet, var mı başka, yok sanırım. Hemen kaşla göz arasında şarjör değiş. Aha. E abi bizim adam öldü. E bizim adam öldü. Abi tek başıma mı kaldım şimdi? Evet, sanırım tek başıma kaldım. Oho abi, kimin nerede olduğunu göremiyorum ki. Abi ben hangi birinizle baş edeyim? Ben hangi birinizle baş edeyim abi? Bir dakika. Evet.
Oh.
Roach, I'm hit!
Oh. Ya ama hani ya ben de insanım yani, bir rahat dursanız diyorum. Abi bu da ne zor bölünmüş arkadaş. Yetti ya. Aha. Abi. Ya ben hangi birinizle baş edeyim? Ben de insanım. Allah Allah. Ya bak abi. Hayır, nereden ateş ettiklerini bile göremiyorum ki. Abicim bak ya. Ya. Ya bak. Abicim. Kaç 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 ya.
Roach, we've got Rojas's location. He's headed west along the upper levels of the favela.
Kaç kaç kaç.
We'll keep him from doubling back on our side.
Başka çarem mi var?
Keep going and cut him off up top.
Kaç.
There's no time for backup. You're gonna have to do this on your own. Good luck. Out.
Ya bak. Abi adam R P G atıyor. Lan yavaş. Abicim bak. Adam R P G salladı ya.
Vai pro telhado do leste,
Allah. Ödüm koptu.
Gringo, corre quanto pode.
Ah. Ödüm koptu dedim, o ne?
Ele tá tentando passar por trás da gente por aí!
El bombası zannettim köpeği.
Keep an eye open for ambush positions and check your corners.
Tô vendo inimigo à direita, right?
Ya abicim öleceksen öl artık ama sen de hani.
Socorro, socorro!
Abi oradan mı ya? Buradan gidiş yok. Mecburen zor anlar yaşayacağız.
Mata ele, mata ele! Por que tu não corta a tua própria garganta?
İlk dakikadan bombalar gelmeye başladı yani.
Roach, watch the rooftops. We've had a few close calls with R P Gs and machine guns positioned up high.
Oo abi adamların nerede olduğunu bile göremiyorum ki.
Roach, we're taking heavy fire from the militia here, but I'm still tracking Rojas. He's gone into a building.
Bir şey diyeyim mi? Çok sıkıntı.
Roger that. He's climbing up onto the roof carrying a black duffel bag.
Abi ben nereden bug'a girdim böyle ya?
We're keeping him from doubling back. Keep moving to intercept. Go, go!
Abicim git demesi kolay da. Hani
Keep going!
ya bak.
Still heading towards your side of the favela. Roach, don't let the militia pin you down for too long. Use your flashbangs on them. I've lost sight of him again. Ghost, talk to me. I'm onto him. He's trying to double back through the alleys below. Roger that. Stay on him.
Nereden sıkıyor ya? Ya bir dakika, o nereden sıkıyor öyle ya?
Tem um inimigo a uma hora!
Bir şey diyeyim mi? Şu an izleyenlerin en az yüzde ellisi görmüştür.
Nenhum sobrevivente escape!
Şuradan mı sıkıyor? Nereden sıkıyorlar abi?
Sim, tô vendo ele, agarre!
Ya birisi şuradan sıkıyor kesin de.
É muito forte!
Öbürü nereden sıkıyor?
Ele foi atingido!
Ele tá tentando fugir, mata ele! Tá correndo pra onde? Volta aqui!
I've got a visual on Rojas. He's cutting through the market. Roger that. I'll head to the rooftops and try to cut him off on the right.
Artık zor anlar yaşayacağımızın kaçınılmaz olduğunu anladım. Ha dur.
Avisa os outros!
Bunun mermisi var mı? Bir tane var.
I think I can track him through the market.
Topluluk alanları dağıtmak için birebir. Bir dakika.
Por ali, pega pessoal, corta caminho pelos telhados e mata ele.
Bismillah.
Inimigo vindo por trás!
Oha. Adamlar benden daha çok bombacı çıktı.
Favela, acha é?
Adam hiç düşünmeden R P G yolladı ya lan.
Mata ele antes que...
Hayır, insan bir nişan alır. O da yok. Adam eline aldığı gibi taktı mermiyi fırlattı ya.
You never learn, do you? Já matei muito como tu nessa favela.
Ya abi bak.
Granada!
Bir de en sinir olduğum tipler şöyle bakmadan sağa sola sıkanlar.
I'm going to cut your tongue out. Vou arrancar tua...
Hayır abicim, madem korkuyorsun niye sıkıyorsun?
Tô atacando a gente da esquerda! Tô saindo, I'm moving!
Be advised. Some of that market clinging to the market.
Yavaş ya.
Running across the rooftop on the right side.
Inimigos adiante!
Roger that. Roach, we're corralling him closer to your side of the hill. Keep an eye out for Rojas.
Tamamdır. Zor anlar yaşayacağımızın garantisini aldım. Oh.
Sir, I've got Rojas in my sight. I could go for a clean leg shot. We can end it here.
Vay anam vay.
We can't risk it.
Hayır abi, bu taraftan kim sıkıyor ya?
Não, gringo.
Allah Allah. Ya bak o nereden geldi ya?
Sai daí!
Roach, keep moving uphill.
Abi kim sıkıyor buradan?
To go over west, over the rooftops into your area.
Tamam, başka yoktur inşallah.
The area well, but we can trap him up here. Don't stop. Go, go!
Tá indo pro outro lado! Tô vendo! Leve as crianças para um lugar seguro! Vai, vai!
Abicim yavaş ya.
Joga
He's got the fence. I'm after him.
Tô atacando a gente da esquerda!
Roger that. I'm going around to the left.
Tá com medo não, gringo? Tá perdido! Tá saindo da cobertura! Mete o pau!
De onde eles estão atirando?
Roach, you're getting closer to your part of the favela. Keep moving. Go! Go! Roach, I've spotted Rojas. He's making a run for it. He's heading your way. Don't shoot him. We need him alive and unharmed.
Soldado chegando do leste!
Aa, bu aradığımız adam değil mi bu? Ama öldürmememiz gerek.
Roach, he's gonna climb up in the summit. Keep pushing him that way.
Onu alacağız ama öldürmeden.
Go! Go!
Recarregando!
Onu da olmazsa sağ kolunu yakaladığımız gibi alırız.
Soldados inimigos adiante, da ré!
Ya. Oho. Abi herkes çatıdaysa ben burada kimle savaşacağım?
Inimigos aí na frente! Fogo nele!
Não, não dá pra ver nada!
Daha var mı?
Permita que nenhum sobrevivente escape! You should never come to the favela!
Oho. Anladık kardeşim, bayağı kalabalıksınız.
Me dê cobertura!
Ama hani ben de tek kişiyim ya.
Ei, gringo, corre enquanto pode! Você não morre aqui!
Abi kim sıkıyor?
Inimigos adiante!
Ele foi atingido!
Ya abi bak, önden kim sıkabilir ya o kadar?
Ele tá fugindo, não deixa que ele escape!
Hayır, şu üste çıkan adamların durmadan yenilenmesi ayrı bir sinir bozucu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, ben niye bunu çıkarmıyorum? Gelin lan, birleşin, birleşin, birleşin.
Vambora, que Deus aqui! Tu acha que é mais maluco?
Socorro, socorro!
Ya bak. Tamam.
Era pra ter escolhido meu caixão!
Şimdi onun daha büyüğü geliyor. İnşallah etkilemiştir.
Mete bola mais rápido!
Evet.
Ele tá tentando passar por trás da gente, fudido!
Buradaki herkesi etkilemiş. Ah. Tamam ya, iyi.
Que pode entrar aqui e sair quando quiser! Na minha favela! Acha é? Do you? Tô vendo um inimigo ali pra cima pro lado direito!
Görev oraya çıkmak da.
Inimigo à frente!
Hani etrafta adamlar var ya.
Eles estão tentando escapar!
Oha. Adam ne fırlattı arkadan öyle.
Abi bir dakika. Buradan devam mı?
Tô vendo inimigo sudoeste!
Oh. Hayır, şu işin bir kere de kolay tarafı olmaz mı ya? Ah.
Estão atacando a gente pela esquerda! Põe minas explosivas nessas entradas como a gente treinou!
Ah, ay.
Inimigos aí na frente! Fogo neles!
Ele daqui!
Ele foi atingido!
Kafasından vurdum, daha da yaşıyor deme bana.
Muita granada!
Ya yuh abicim, nasıl yaşayabiliyorsunuz? Adamlara R P G ile girdim ya.
Tô vendo inimigo a sudoeste!
Mira na cabeça!
Atacando a gente pela esquerda!
Ok, já vi! Leve as crianças para um lugar seguro! Vai, vai!
O adam değil miydi?
De onde eles estão atirando?
Ay ay.
Um do lado esquerdo!
Bir kere de kolay bir görev gelse ne oluyordu sanki ya?
Estamos perdendo muito homem!
Oh.
Sim!
Mermisi yok. Harika.
Não dá pra tirar o inimigo daqui!
Abicim düştüğüm duruma bak ya.
Tô vendo o inimigo em suas mãos!
O quê? Come back here! Tá correndo pra onde? Volta aqui!
Abi herkes çatılarda dolanıyor.
Mata ele!
Bir ben varım burada kalan ya.
Inimigos pé na frente!
Ya bak.
Fogo neles!
Abi kim nereden sıkıyor onu bir görebilsem.
Inimigo noroeste! Estamos perdendo muitos homens aqui!
Arkadaşım bir durur musun?
Sim, tá vendo ele? I got him! Lembra, mira na cabeça! A armadura deles é muito forte!
Aşağıda kalın ya.
Inimigo na frente! Ok!
Ya abicim.
Explosiva nessas entradas! Como a gente treinou!
Bir ölmedin ama ya.
Estão vindo do ar!
Vou matar eles com uma granada! Atire nele!
Eu moro aqui desde que nasci. Tu acha que é mais malandro que eu aqui?
Oraya nereden gideceğim şimdi? Kapı açılmıyor.
Leve as crianças para um lugar seguro! Vai, vai!
Peki, okeyim. Hayır abicim.
Por que que tu não
Herkesi bitirdim, bir sen kaldın ya.
Ghost, he's going for that motorcycle.
Evet, bu taraftan. Büyük ihtimalle evet. Aha, aradığımız adam. Lan yuh. Yuh.
Breaking to the right again. Can you see him?
Yuh yuh yuh. Yavaş. Yavaş abicim, gözünü seveyim yavaş. Gözünü seveyim yavaş. Ben daha bir kişiyim.
Roach, jumped another fence and he's still headed towards your end of the favela. Keep moving up. Go, go!
Abi şu bomba atara bayıldım ya.
Keep corralling him up the hill. We'll climb up at the top.
Oha oha, yavaş yavaş yavaş. Bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Where is he? Where is he? Got a visual. He's over there.
Arkamdan R P G fırlattı adamlar ya.
Not unless you want to carry him back
Ya abicim kim nereden sıkıyor bir görebilsem. İki saattir sen sıkıyordun ya.
I'm going far right. Roger that. He's gonna get away. No, he's not.
O helal olsun.
Front runner, this is Bravo six. We've got the package. I repeat, we have got the package.
Command, ready for dust off. Send the chopper.
Hiçbir yere gidemezsin.
Bollocks. The skies are clear. Send
Abi şu an çok sıkasım var ya.
Command's got their head up their ass. We're on our own.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.